Yeterince sorunun var, telefonunun da onlardan biri olmasına gerek yok. Bu yüzden bugün sana bir dakikadan kısa sürede uygulamalardan veya cihazın kendisinden bildirimlerin doğru şekilde gelmemesi sorununu nasıl çözebileceğini göstereceğim. Ama lütfen önce kanalımıza abone ol. Peki yapacağımız şey şu. Ayarlara gidiyoruz ve içeri girdikten sonra aşağı kaydırarak bildirimler bölümüne tıklıyoruz. Ardından biraz aşağı kaydırıyoruz. Diyelim ki örneğin Facebook uygulamasından bildirimler gelmiyor. Yapmamız gereken şey Facebook uygulamasını bulmak, üzerine tıklamak ve burada bildirimlerin açık olduğundan emin olmak. Genelde sorun bildirimlerin kapalı olması oluyor. Onları aktif hale getirdiğinizde tüm bildirimler gelmeye başlayacak. Eğer buna rağmen hala bildirimler gelmiyorsa dikkat etmeniz gereken başka bir nokta var. Odak modlarının aktif olup olmadığını kontrol etmelisiniz çünkü örneğin bende şu an aktif olan mod bildirimleri engelliyor. Bu yüzden bunun kapalı olduğundan emin olun. Böylece bildirimleriniz normal şekilde gelmeye başlayacak. İşte bu kadar. Başka bir sorunuz ya da probleminiz olursa yorumlarda bırakmaktan çekinmeyin. Hoşça kalın, teşekkürler.